Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere hastalıkların şifası için okunacak bazı dualardan bahsedeceğim. Bu dualar hastalıklarımızın şifası için oldukça önemlidir, etkilidir, tesirlidir. Dilerseniz duaların okunuşuna geçelim. Ee, ilk okuyacağımız dua çok sırlı bir ismi şerif duasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mübdiel beraya ve müideha bade fenaiha bi kudratih ya Mübdi. Bu duanın manası şu şekildedir kıymetli kardeşlerim. Ey mahlukatı yoktan var eden ve hepsi yok olduktan sonra tekrar onları kudretiyle diriltecek olan ey Mübdi! Bu duanın fazileti şöyledir kıymetli kardeşlerim. Esma-i İdrisiye'den olan ismi şerifinin hastalıklarının şifasına vesile olmada mühim bir hassası vardır. Bu konudaki mevcut rivayetler şöyledir. Bu ismi şerif hastanın üzerine dokuz, diğer bir rivayete göre de otuz kere okunup üflenirse Allah-u Teala'nın izniyle hastalığından kurtulur. Bu ismi şerif hastanın üzerine okunabildiği kadar okunup üflenirse Allah-u Teala'nın izniyle hastalığından kurtulur. Hasta olan kişi her gün bu ismi şerifi yüz yirmi kere okumaya devam ederse Allah-u Teala'nın izniyle hastalığı günden güne geçmeye başlayarak son bulacaktır. Yaşamasından ümit kesilecek şekilde ileri derecede hasta olan birinin iyileşmesi için bu ismi şerif her gün on üç bin kere okunmak üzere toplam yedi gün o hastanın şifası niyetiyle okunursa Allah-u Teala'nın izniyle o hasta en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Bir diğer şifa bulmak için okunacak dua terkibi ise şöyledir kıymetli kardeşlerim. Bu duanın öncesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirerek başlamak oldukça önemlidir. Bütün dualarda öncesinde ve sonrasında salavat getirmemiz gerekmektedir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme şfi enteşşafi la şifae illa şifauk. Allahümme şifaen la yugadiru seqamen ve la elama. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey Allah'ım, şifa ver. Çünkü şifa veren ancak sensin. Senin şifandan başka hiçbir şifa yoktur. Ey Allah'ım, öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık ve acı bırakmasın. Bu duada geçen Eşşafi ismi şerifinin fazileti şu şekildedir kıymetli kardeşlerim. Eşşafi, şifa veren anlamına gelmekte olup, bu ismi şerif hastalıkların şifası, illet ve elemlerin kaybolması hususunda çok çabuk tesir eden büyük bir isimdir. Bu ismi şerifi zikreden kişiye Allah-u Teala her dertten şifa verir. Her beladan afiyet verir ve onun her hastalığını iyi eder. Kişi bu ismi şerifi zikrettiği müddetçe bedenine hastalıklar yol bulamaz. Her kim hasta olduğunda veya bir hastanın yanında yedi kere Fatiha suresini okuduktan sonra bu ismi şerifi Eşşafi, Ya Şafi dört yüz yirmi iki kere zikreder, ardından da duasını okursa Allah Teala'nın izniyle o hasta şifa bulur. İmam-ı Buni Rahimeullah bu terkibi tatbik etmesini cüzzam hastalığına tutulan birisine tavsiye ettiğini ve on beş gün geçmeden o kişinin bağlardan kurtulmuş gibi iyileştiğini rivayet eder. Bir başka şifa duası da şöyledir kıymetli kardeşlerim. Bu dua yedi kere okunmaktadır. Okunuşu şu şekildedir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Rabbiyallah, Hasbiyallah, Tevekkeltü alallah, İtesamtü billah, Fevvattü emri ilallah, Maşallah, La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla Allah bana yeter. Ancak Allah'a tevekkül ettim. Ancak Allah'a sığındım. İşlerimi Allah'a ısmarladım. Allah ne dilerse o olur. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir şeye güç bulunmaz.
Bu duanın fazileti şöyledir kıymetli kardeşlerim. İmam-ı Yafii rahimehullah Ravdur Rayahin isimli eserinde meşayihtan bir zatın şöyle anlattığını nakletmiştir. Çok şiddetli bir hastalığa yakalandım. O derece ki kendimden ümit kestim. Beni gören de benden ümit kesti. O sırada bulunduğum halin en şiddetli ve sancılı dönemindeyken bir cuma gecesi rüyamda şöyle gördüm. Bir adam yanıma gelip başımın ucunda oturdu. Onun ardından da birçok halk yanıma girdi. Girdikleri zaman kuşlara benziyorlardı. Oturduklarında Ademi suretine, insan şekline dönüştüler. Böylece birçok halk bulunduğum odaya girmeyi sürdürdüler. Benim gözüm hep kapıya doğru idi. Onların girmesi bitince başucumda oturan zat başını kaldırarak, ben bu beldeye üç kişiyi ziyaret için geldim. Birisi budur diyerek eliyle beni işaret etti. Sonra diğeri Salih el-Hulkani'dir buyurdu. Ben o zatı daha önce tanımıyordum. Bir de üçüncü olarak ismini söylemediği bir kadından bahsetti. Sonra o zat elini yanımın üzerine koyarak Bismillah, Rabbiyallah, Hasbiyallah, Tevekkeltü alallah, İtesamtü billah, Fevvattü emri ilallah, Maşallah, La havle ve la kuvvete illa billah dedi. Sonra bana bu kelimeleri okumayı çok yap. Zira şüphesiz bunlarda her hastalıktan şifa, her gam ve kederden kurtuluş, her düşmana karşı yardım vardır dedi. Bu kelimeleri ilk söyleyenler hamele-i arştır. Yani arşı taşıyan meleklerdir. Onlar arşı taşımakla emrolundukları için ve emrolundukları zaman onun ağırlığına dayanabilmek için Allah Teala onlara bu kelimeleri söylemelerini ilham etmiştir. Ve kıyamet gününe kadar bu kelimeleri söylemeye devam edeceklerdir buyurdu. O sırada o zatın sağında bulunan bir adam, Ya Resulallah, bu kelimeleri düşmanla karşılaştığında söylerse ne olur diye sorunca, ne iyi, pek iyi, çok iyi olur. Fetih, nusret yani yardım ve zafer müjdesi nasip olur buyurdu.
Ben o zatın Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh olduğunu düşünerek, Ya Resulallah, bu Sıddık mıdır deyince, bu benim amcam Hamza'dır buyurdu. Sonra mübarek eliyle solunda bulunanları işaret ederek, bunlar şehitlerdir buyurdu. Sonra arkasındakileri göstererek, bunlar da salih kimselerdir buyurdu. Sonra yanından çıktı. Birden uyanıverdim. Bir de ne göreyim? Hastalığımdan sıyrılıp çıkmışım. Böylece ben hayatımdaki en sıhhatli zamanım gibi sabaha çıktım. Elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim, şifa duaları bu şekildeydi. Tabii ki çok daha fazla şifa dua, duaları mevcut. Ben burada birkaç tanesinden bahsettim. Bu duaları okuyarak Allah'ın izniyle şifa bulabiliriz. Videomu izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Böylelikle daha fazla kardeşimize ulaşarak sizler de bu sevaba ortak olmuş olursunuz. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.